Arkadaşlar bir an önce kendime tecrübe iksiri bulmam lazım. Gördüğünüz gibi şu an hiç seviyem yok arkadaşlar. Sıfır seviyeyim. Birazcık tecrübe iksiri bulup seviye atlamam lazım arkadaşlar. Daha sonra da bu seviyelerle kendime bu özel güçleri alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü güçler var arkadaşlar. Fakat bunları alabilmem için birazcık seviyeye ihtiyacım var. Onları nereden bulacağım ya? Aa bir dakika. Yaşlı amcada kesin vardır. Yaşlı amcam, sende tecrübe iksiri var mı?
Evladım, tabii ki bende tecrübe iksiri var. Ama sen bunları ne yapacaksın?
Yaşlı amca, kendimi son seviyeye getireceğim. Son levele getireceğim. Çok güçlü olacağım. Sonra da bu özel güçleri satın alacağım. RG bakın burada canınızı arttırabiliyorsunuz. Kuvvetinizi arttırabiliyorsunuz. Çok fazla güzel özellikler var. Daha hızlı koşabiliyorsunuz. Daha yukarı zıplayabiliyorsunuz. Ama seviyeye ihtiyacım var. Yaşlı amcam, verir misin bana tecrübe iksiri?
Evladım bak, sana bir anlaşma yolladım.
Bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu ne böyle? Yaşlı amca maden mi istiyorsun?
Evet, bana bu rengarenk madenlerden getirirsen sana tecrübe iksiri veririm.
Tamam yaşlı amcam. Getireceğim, merak etmem. Of ya. Yaşlı amca da hiçbir şeyi bedavaya vermiyor arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan gideyim kazma alayım arkadaşlar. Maden inip o renkli madenlerden bulacağım. Bu arada sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkes kanala abone olsun, videoyu beğensin ve bildirimleri açsın arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyiz? Şuraya doğru gidelim. Regalesi güçleri alınca çok efsane olacağım yani. Göreceksiniz son seviye çok manyak bir şey olacak. Bakalım bir dakika. Aa elmas bulduk arkadaşlar, tamamdır. Güzel başladık ya. Direkt elmas bulduğumuz iyi oldu. Hemen şu elmasları alayım arkadaşlar. Tamam. Hatta şimdi gideyim kendime bir elmas kazma yapayım arkadaşlar. Daha iyi olur onunla maden yapmak. Yaşlı amcanın o rengarenk şeylerini bulmam lazım. Of yaşlı amca ya. İnsan yardım eder, birazcık bedavaya verir. Tamamdır, kendime elmas kazma yaptım. Bununla maden yapmak çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bakalım rengarenk şeylerden bulabilecek miyiz ya? Öyle bir şey de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bir dakika bir şuraya gidelim. Belki burada bir şeyler vardır. Bir dakika. Olamaz, zombi var arkadaşlar. Maden yapmak çok tehlikeli. Böyle zombiler, canavarlar çıkabiliyor. Neyse hallettik. Bir dakika, burada bir tane daha var. Gel buraya. İşini bitireceğim senin de. RG'nin gücünü göstereceğim. Arkadaşlar bunu da halledelim hemen. Geber pis zombi. Geber. Bir dakika. Arkadaşlar bulduk galiba. İşte bu. Bunlar yaşlı amcanın istediği rengarenk maden. Tamamdır arkadaşlar. Hemen alalım bakalım nasıl bir şeymiş bu. İnanmıyorum. Evet arkadaşlar. Baksanıza çok değişik bir şey ya. Hemen toplayalım arkadaşlar bunları. Tamamdır. Bunlar sayesinde yaşlı amcadan tecrübe iksiri alacağım. Onlarla da level atlayacağım arkadaşlar. Oo yalnız bayağı bir bulduk arkadaşlar ya. Düşündüğümden kolay oldu regalesi. Yaşlı amcanın tüm tecrübe iksirlerini satın alacağız. Bakalım kaç tane oldu? 10 tane topladık arkadaşlar şimdiden. Daha bir sürü var. Hemen bunları da toplayayım regalesi. Bunlarla bir sürü tecrübe iksiri alacağım ve level atlayacağım arkadaşlar bir sürü. Şu an gördüğünüz gibi 10 levelim. Hedefim arkadaşlar 200 level falan olmak. Bu sayede kendime çok fazla güç alabileceğim. Oo burada da birazcık varmış. Tamamdır. Yaşlı amca bunların hepsini sana vereceğim, merak etmem. Sen de istediğini alacaksın. Bakalım arkadaşlar 21 tane oldum. Daha burada birazcık daha var. Bunları da alayım arkadaşlar. <laughs> Resmen tüm madeni Kazdık arkadaşlar, yok ettik. Tamamdır, şunları da alalım. Başka kalmadı galiba bunlardan başka arkadaşlar. Kaç tane oldu? 25 oldu arkadaşlar. 27, 28 ve tam tamına arkadaşlar 29 tane topladık. Tamamdır. Şimdi gidip kendime bunlarla tecrübe iksiri alacağım ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Bakalım kaç tane alabileceğiz yani, çok merak ediyorum. Belki yaşlı amca bize fazladan da verir arkadaşlar. Yaşlı amcam, yaşlı amca geliyorum ya. Bak bir sürü topladım rengarenk madeninden. Şimdi bunlarla senin tüm tecrübe iksirlerini alacağım.
Vay be evladım, çabuk toplamışsın.
Evet yaşlı amca, çabuk topladım. Hadi bakalım şimdi tüm tecrübe iksirlerini ver arkadaşlar. Bakalım kaç tane alacağız regalesi. Oo baksanıza bir sürü alıyoruz ya. Yaşlı amcam. Tamamdır arkadaşlar, bir sürü aldık. Şunlardan da alalım. Oo tamamdır arkadaşlar. Bir sürü tecrübe iksirlerimiz oldu. Şimdi bunlarla bayağı bir level atlayacağım.
Hayırlı olsun evladım, dikkat et kendine.
Tamam yaşlı amcam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar iyi izleyin bakın şimdi. Bunları birleştireceğim. Daha da iyi olacak. Evet regalesi, şimdi bu tecrübe iksirlerini de birleştireceğim. Gördüğünüz gibi böyle çok daha efsane olacak yani. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Daha da güçlü olacak ve daha fazla hızlı bir şekilde level atlayacağım arkadaşlar. Tamamdır. Gördünüz mü? Birazcık daha yapalım arkadaşlar. İşte bu. Bakın arkadaşlar tamamdır. Bunlar çok daha normalinden daha güçlü oldu. Regalesi bitti. Hepsini birleştirdim. Normalinden çok daha güçlü oldum. Bakalım şimdi kullanacağım arkadaşlar. Kaç level atlayacağım? Şu an 14'üm. Bir tane kullanalım bakalım arkadaşlar. 36 oldum. İşte bu. Bir tane daha 42. 47. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok hızlı bir şekilde level atlıyoruz. 55 oldum regalesi. İnanmıyorum gerçekten. 57. 63 olduk arkadaşlar. Bakalım 100'ü geçebilecek miyiz? 73, 76 ve 80 olduk arkadaşlar. Bir dakika. 10 tane daha vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen onları da kullanalım regalesi. Kesin yüzü geçtik arkadaşlar. Bakalım ve işte bu. Tam arkadaşlar kaç olduk bakalım, hala artıyor. 106 level olduk arkadaşlar. Çok güçlüyüm şu an yani. Ve şimdi bunları kullanacağım ve özel güç alacağım regalesi. İyi izleyin. Acaba ilk önce hangisini alsam? İlk önce biraz canımı arttıracağım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an kalbimi arttırıyorum. Çok efsane olacak. Hadi bakalım son seviye yapacağım arkadaşlar. Bir sürü kalbim olsun. Oo regalesi şuna bakın. Canım ne kadar oldu. Artık bir sürü kalbim var arkadaşlar. Hemen hızlıca da artıyor gördüğünüz gibi. İnanmıyorum ya. Neredeyse tüm ekran kalple doldu arkadaşlar. İşte bu. Gördüğünüz gibi RG'nin gücünü gösteriyoruz arkadaşlar. Son level olacağım. En güçlü ben olacağım. Arkadaşlar baksanıza ne kadar kalbim oldu. İnanmıyorum ya. Çok hızlı doluyor bu arada normale göre. Tamamdır. Bir sürü canım oldu arkadaşlar. İşte bu. RG'nin gücünü gösterdik. Arkadaşlar başka hangi özelliğimi arttırayım? Bir de böyle hızlı kazma özelliğimi arttırayım. Şu an gördüğünüz gibi normal kazıyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı kazma özelliğimi de arttıracağım arkadaşlar. Hemen bunu da son seviye yapacağım arkadaşlar. İşte bu. Bir dakika regalesi, kazmam bile değişti. Baksanıza elmas kazma yerine farklı bir kazma geldi. Bakalım bu nasıl bir şey arkadaşlar. Oo, inanmıyorum. Regalesi şuna bakın. Resmen patlata patlata kırıyor.
Efsane bir şey arkadaşlar. Çok süper ya. Gerçekten çok güçlü oldum arkadaşlar. Son level oldum harbiden. Baksanıza çok hızlı bir şekilde kırabiliyoruz arkadaşlar. Bir de böyle toplu bir şekilde kırıyoruz. Gerçekten çok efsane oldu RG ailesi. Son seviye oluyoruz. Bu kazmayı çok beğendim. Bakalım boom. İşte bu. RG'nin gücünü gösteriyoruz. Bakalım şimdi başka hangi özelliği arttırsam arkadaşlar. Başka güçler de var. Şimdi kendime birazcık zırh gücünü arttırayım. Koruma vereyim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Maksimum yapacağım yine. Evet RG ailesi, zırh gücünü de arttırdım. Gördüğünüz gibi böyle bir zırh geldi. Rengarenk, çok güzel oldum ya. İnanmıyorum arkadaşlar. Gitgide güçleniyorum gördüğünüz gibi. Son level olacağım arkadaşlar. Oyundaki en güçlü insan ben olacağım. Baksanıza gerçekten zırhım çok güzel gözüküyor bence. Ben çok beğendim. Rengarenk arkadaşlar. Işıklı mışıklı. Şimdi başka hangi özellikler var? Şimdi de arkadaşlar hız özelliğimi arttıracağım. Daha hızlı hareket edeceğim ve zıplama özelliğimi arttıracağım arkadaşlar. Yine en son güçlü yapacağım. Hadi bakalım maksimum yani. Bakalım nasıl olacak RG ailesi. Gördüğünüz gibi hız özelliğimi ve zıplama özelliğimi sona getirdim. Hazır mısınız? Zıplıyorum, bakalım nasıl olacak. Oh, inanmıyorum. Arkadaşlar bulutlara kadar zıpladık. Yok artık ya. Uçuyoruz resmen. Bir dakika, aşağı düşeceğiz. Tamam, birazcık canımız gitti ama olsun arkadaşlar. Bakalım hızımız nasılmış. Oo arkadaşlar yok artık ya. Resmen uçuyoruz RG ailesi. Köye bakın. Bulutlara kadar uçtuk, bir dakika. Arkadaşlar zıplamayacağım. Zıplayınca çok yukarı çıkıyoruz gerçekten. Şöyle bir hızlı koşalım diyeceğim ama bir daha zıpladım yanlışlıkla, bir dakika. Arkadaşlar tamam. Sadece koşacağım bu sefer. Bakın hızımı test edeceğim yani. Arkadaşlar hızım da çok iyi ya. Baksanıza çok hızlıyım. İnanılmaz yani. Şöyle birazcık yavaş hareket edeyim. İşte bu. RG'nin gücünü gösterdik arkadaşlar. Çok güçlü oldum. Son level arkadaşlar. Bir dakika, yine aşağı düşeceğiz. Bulutlara kadar çıktık arkadaşlar ve tamamdır. İşte bu. Bakın çok hızlıyım ya. 2 dakikada her yere gidebiliyorum arkadaşlar. İşte bu. RG'nin gücünü gösterdik. Bir dakika, köylüler korkacak benden. Tamam. Şimdi başka hangi özellikler var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu ana kadar bunlar var. Hız var, zıplama var. Canım çok güçlü. Hemen diğerlerini de arttıracağım şimdi. RG şimdi geriye kalan tüm güçleri alacağım. Bakalım nasıl olacak. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çok efsane olacak. Hadi bakalım. RG gördüğünüz gibi oyundaki tüm güçleri aldım. Hem de maksimum seviyede arkadaşlar. Son seviyedeyim. Şu an çok manyak bir şey oldum. Şuna bakın. Parlıyorum arkadaşlar resmen. Ve böyle yeni kılıçlar geldi. Eşyalar geldi. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Efsane oldum. Yukarıdan tüm özelliklerimi görebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü özellik var. Baksanıza nasıl her şeyi çok hızlı bir şekilde kırabiliyorum. RG'nin gücünü gösterebiliyorum arkadaşlar. Çok güçlüyüm. Şu an oyundaki en güçlü şey benim arkadaşlar. Son levelim resmen ya. Kimse beni yenemez arkadaşlar. Bakın hatta böyle değişik bir silah bile geldi arkadaşlar. Wither silah. Şöyle onu da göstereyim bakın. İşte bu. Zaten ekranım yani canımdan dolayı gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şimdi hemen şöyle kullanalım bunu da arkadaşlar. Hop, işte bu. Gerçekten bu da çok güçlü. Efsane bir şey arkadaşlar. İnanılmaz ya. Çok güçlüyüm resmen. Gördüğünüz gibi yukarıda tüm özelliklerim de yazıyor arkadaşlar. Efsane bir şey olduk. Artık yukarıdan düşünce canım bile gitmiyor yani. İşte bu. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Şimdi arkadaşlar Wither'la savaşacağım. Oyunun en güçlü canavarı Wither'la savaşacağım. Bakalım onu yenebilecek miyim? Arkadaşlar şimdi Wither'ı çağırıyorum ve onunla savaşacağım. Bakalım yenebilecek miyim arkadaşlar? Şu an çok güçlüyüm. Son leveldeyim. Ama Wither'dan Minecraft'ın en güçlü canavarım. Bakalım bana karşı koyabilecek mi RG ailesi ve tamamdır, başladı arkadaşlar.
İşte bu. Şuna bakın arkadaşlar. Wither dev gibi çok güçlü. Yukarıda Wither'ın da canını görebilirsiniz arkadaşlar. Gel buraya Wither. İşini bitireceğim. Bir dakika arkadaşlar. Çok yukarı zıpladık yani. Hemen şöyle Wither'a saldıralım. Bir dakika. Olamaz. Her yeri patlatmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Wither da böyle bana bir şey fırlatıyor. Ne yapıyorsun ya? Gel buraya. İşini bitireceğim senin. Gel buraya. Bir dakika arkadaşlar, yukarıya zıplayalım şöyle. <laughs> İnanmıyorum ya, uçuyoruz arkadaşlar resmen biz. Bir dakika şöyle ok fırlatacağım bir tane, belki okla inebiliriz arkadaşlar. Gel buraya ve işte bu. İnanmıyorum. Regalisim. Wither'a tek attık ya. Kılıçla bir vurdum, öldü arkadaşlar. Düşündüğümden çok daha güçlüyüm resmen.
Evladım, ne oldu sana böyle, ne yapıyorsun? İnanılmaz güçlü olmuşsun.
Evet yaşlı amca, demiştim sana, son level oldum. Oyundaki en güçlü şey benim. Gördün mü? Wither'a tek attım.
Gördüm maşallah, gördüm. İnanılmazsın.
Evet regalisim, inanılmaz güçlüyüz yani, Wither falan hiç kimse bize karşı duramıyor. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Yanında iki tane video çıktı, onları da izleyebilirsiniz. Eğer yeni güçlerimi beğendiyseniz yorumlara 1 yazın. Eğer şehre taşınmamı istiyorsanız da yorumlara 2 yazın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize seviyorum, hoşçakalın. Bay bay.